Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, kanalıma hoş geldiniz. Bugün civcivlerimin çıkım günü. Ee, onların yanına geldim. Şimdi sesler gelmeye başlamış bile. Şimdi annesinin altından bakacağız kaç tane çıkım var diye. Ay, aha. Çıkan kabuklarını alıp şöyle kenara koyuyorum. Çünkü şey olmasın diye. Evet, bir tane çıkmış. Şöyle göstereyim. Ee, koyuyorum kutuya. Bir tane daha var. O normal siyah bir civcivimiz böyle. Koydum onu da arkadaşın yanına. Bir tane daha var. Bu beyaz çıkmış. Çok güzel bir civciv. Tepeli bir civcive benziyor. Sakallı bir civcive benziyor. Bunu da koydum arkadaşların yanına. Başka? Oo, daha var maşallah. Bir tane daha beyaz var. Koydum kutuya. Bir tane daha siyahımız var. Hatta bu da ben bunun kafasına yumurta şey yapışmış. Ben bunu sonra temizlerim eve götürünce. Evet, başka boş kabukları şuraya alıyorum. Ses geliyor daha. Evet, bir tane daha var arkadaşlar. Of, bayağı var. E, bundan Turkan mıydı cinsi bilmem ama bayağı gelmiş öyle kel boyundan. Bunu da koydum arkadaşların yanına. Başka bir tane daha var. Bir Turkan da bir kel boyun daha geldi. Bunu da koydum arkadaşların yanına. Bir tane daha var. Ama bu ıslak, daha yeni çıkmış arkadaşlar. E, bunu geri annesinin altına koyuyorum ki kurusun. Daha sonra almaya gelirim. Ve yumurta kabuklarını alıyorum. Fazlalıkları. Daha var arkada galiba. Ses alıyorum. Evet, bir civcivimiz daha var burada. Annesini de fazla rahatsız etmek istemiyorum. Şimdi ezer falan. Hop. Aldım, evet. Bir tane daha böyle civcivimiz var. Bunu da koydum. Kaç tane oldu şimdi? Ee, şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane yanlış saymadıysam.
Şimdi bu yumurtamız bakalım. Bu yumurta, bu yumurtamızda e, belli oluyor mu ama çatlak, bunda da var içinde. Bu da dolu. Bir tane daha getirdim. Bu da delmiş arkadaşlar. Şu şekilde. Bir tane daha var. Evet, bu da çatlak. E, belli oluyor mu bilmiyorum. E, kamera odaklamadı ama bu da çatlak. Uf, hepsi e, dolu arkadaşlar. Bir tane daha ıslahımız var. Onlar dursun. E, ben bu annemize bir daha kontrollü geleceğim. E, şimdi civcivlerimizi de eve götüreceğim. Şu şekilde civcivlerimiz. En son e, bir gün evde bekletip annelerin yanına koyacağım. Anneleriyle beraber duracaklar. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.